Kalbimin omuzlarındaki yükü taşımaktan, içinde boğulmak istediğim bir huzura susadım. Geçecek sandım. Geçmedi. Senelerce. Kimi vakit beton duvarlarla konuştum. Dibinde açan çiçekleri dinledim. Şakıyan kuşları ve beni çağıran gök kubbeyi duydum, daha da durmam. Sırtlandım yeri yurdu kalmayan hayatı ve çıktım dünyamın yörüngesinden. Yumruklarım özlemlere kilitlenmiş, yüreğim gayrı ihtiyari ateşler içinde. Kesif bir hüzün anı bu istisnasız herkesin yaşadığı ruhumda fırtınalar kopuyor. İstifhamlara düğümleniyor. Hangi tahsil, hangi bilgiyle bunları çözeceğim? Acizim, aciz içindeyim. Bir türlü o kök salamadığım şehrin betonlarıyla barışamadım. Kavga ediyorum kapalı kapılarla, aralanmayan pencerelere küsüyorum. Dayanamayıp kaçıyorum. Demir kafesten, duvarlar arasından en yakın toprak parçasına ayaklarımı gömüyorum içine. Durduğum yerde yeşerip filizlenmeyi bekliyorum. Saatlerce. Öylece köklerimi bulmayı umarken hep bulunan oluyorum sonunda. Görünmez değilim. Ekilir biçilir bir şey de değil. Taşınabiliyorum, götürülebiliyorum. Kollarımdan tutulup bir yerlere. Bir hakikat nuruna, bir hakikat ışığına o kadar muhtacım ki sonra duyumları, duyuları perde perde kaybetmek sonsuz boşlukta. Birbirinden uzaklaşan bir yığın zerreye dağılmak, içinde düşündüğüm, konuştuğu alem asıl yaşadığım alem değil. Uyanmam gereken sabahlar var ve alınıp yerleştiriliyorum o sabahlara. Ben neyim ki? Zaman kısaldıkça daha sıkı tutunuyorum hayatımın dizginine uzun yıllar. Yeri değişmeyecek koltuğa yerleştirdim hayatımı ve çalıştım. Çok çalıştım.
Yıllarca. Küçük masa üstünde akşamdan alınmış öteberi her şeyin uyuduğu söylenen saat, kapının eşiğine sığınmış kedi yavrusu. Patilerinin hemen ucundan gerilmiş üzerine atılacakmış gibi pufluyor her gördüğüm, her işittiğim şeyin bir musallat fikir haline gelişi. Beni çıldırtıyor. Korktuğum buydu, hani bir bomba patlarsa diye yüreğimde, hani patlasa da değişen de pek bir şey olmayacak. Yani savrulmayacağım çocukluğumdan ötelere. Sadece bakışlarım biraz eşkıya. Ruhum isyankar. Daha fazlası da var elimde bir somun ekmek, vahasız çöllerde açan renk renk çiçekleri suluyorum sevinç çığlıklarımla ve umutlarım. Doğarken güneşin ilk ışıkları hava kurşun gibi ağır bu memlekette ekmek havadan da ağır, kurşundan da. Yıllar geçti gitti, postunu çıkarır gibi mevsimler değişti. Döndü durdu, gökyüzü gözlerini kapatıp açarak eşlik etti halime. Yağmurlar içtim, depremler kustum, baharlar giyindim. Zaman döndü durdu da ben ardından koştum. Senelerce.